Bugün kahvaltıda on kişiyiz. O yüzden işe en sevdiğim yerden başlıyorum, menemenle. Soğanı ve biberi doğrayalım. Daha lezzetli olması için zeytinyağı ve tereyağı ekliyorum ben. Bu arada sabah altı buçukta uyandım, tek başıma olunca yetiştireyim dedim kahvaltıyı. Kışlık konserveyle yapılan menemenin de lezzeti bir ayrı güzel oluyor. Ardından benim meşhur zeytin salatamı yaparak işlere devam ettim. Taze nane ve maydanoz, kapya biber, domates, zeytinyağı ve biraz tuz ve limon ekliyoruz. Bol limonlu şöyle pek güzel oluyor. Zeytin salatasını bir köşeye aldıktan sonrasında biberli ekmeği de servis edelim. Sırada peynirleri doğramak var. Bergama tulum peyniri, eski kaşar ve normal tulum peyniri üç çeşit kafi bence. Avokadoları ikiye ayırıyorum. Bir tanesi ballı cevizli, tatlı sevenler için. Diğeri zeytinyağı, limon ve tuzla daha sade, daha net. Sade yeşil zeytin ve siyah zeytin de çıkardım biraz. Hatay sürküne bayılırım. Hataylı bir hanımefendiden almıştım, ondan da çıkardım. Biraz isli kurutulmuş peynir ve ballı camız kaymağı da ekledim. Tatlı olarak ise kireçte kabak tatlısı, şeftali marmelatı, kayısı marmelatı, yaban mersini reçeli ve tahin ekledim. Bir de fıstıklı helva. Misafirlerim de gelmek üzere, menemenin yumurtasını kırabilirim artık. Tarif ayrıntılarında açıklamaları ekledim ayrıca. Evet, artık kahvaltımız hazır. Birazdan masa dolacak, sesler artacak ama işte o an benim için kahvaltının en güzel kısmı. Her zaman söylüyorum, hayat paylaşınca güzel. Görüşmek üzere, sevgiler.